He's not the kind of ghost you will have heard of before. He doesn't make you scream or make a bolt for the door. Hey, he's just a little guy looking for friends. Casper!
Your dependable friend.
So if you've got a little trouble or you're taking a fall, he will soothe away your tears. All you got to do is call. Casper!
<laughs> Arkadaş edinmek istiyormuş. Dışarı çıkıp kendime bir arkadaş bulacağım. Ah dostum.
Merhaba, yardım edeyim mi?
Bir hayalet.
Aa, Tanrım, sadece yardım etmek istemiştim.
Dışarı çıkıp gölgemi bulacağım büyük baba.
Gölge! Gölge! Neredesin gölge? Gölgemi bulamıyorum. <laughs> Benim bir gölgem yok. <laughs>
Gölgesini bulamadı.
Benim bir gölgem yok. <laughs> Benim gölgem. Sen benim gölgem olmalısın. Yaptığım her şeyi yapacaksın değil mi?
Aa, evet, elbette.
Oh, dostum.
Aa, dostum.
Aa! Phew. Bir gölgemin olması çok güzel bir şeymiş.
Son gelen çürük yumurtadır. Vay canına, gölgem çok yetenekliymiş. Şimdi ne yapacağız gölge?
Aa, ben düşüneyim. Aa, gölge boksu yapalım.
Tamam gölge. Gölge. Gölge iyi misin? Sen benim gölgem değilsin. Sen bir hayaletsin.
Olamaz. Ah, küçük arkadaşımı derhal rahat bırak.
Hey Casper, gölgemi bulduğun için teşekkür ederim.